2007 yılından bu yana her yıl Mart ayının son cumartesi günü dünya genelinde iklim krizi ve doğa kayıplarına dikkat çekmek için düzenlenen Dünya Saati bu yıl 25 Mart Cumartesi akşamı saat 20.30-21.30 arasında gerçekleşecektir.
Tüketici Birliği Federasyonu, gezegenimizin geleceği için düzenlenen bu etkinliğe Türkiye'den destek veriyor.
2023 yılının Dünya Saati bu yıl depremde yaşamını kaybedenlerin anısına adandı.
Bu yıl Dünya Saati kayıplarımızı anma saati olacak.
Bu yıl Dünya Saati kayıplarımızı anma saati olacak. 25 Mart Cumartesi akşamı saat 20.30'da ışıklarımızı deprem felaketindeki kayıplarımızı anmak ve Yeşilİyileşme çağrısı ile tekrar ayağa kalkmak için kapatıyoruz.
Gelin sadece bir saat karanlık ile gelecekteki aydınlığımıza davetiye gönderelim.
Gelin sadece bir saat karanlık ile gelecekteki aydınlığımıza davetiye gönderelim.
Gelin bir saatlik karanlıkla geleceğimizdeki aydınlığa erişelim.
Kapatıyoruz. Gelin sadece bir saat karanlık ile gelecekteki aydınlığımıza davetiye gönderelim.